Bir de şu videom vardı. Bir de şu videoyu izleyin diyordunuz değil mi? Alcatraz'dan kaçış.
San Francisco körfezinin ortasında ıssız bir ada olan Alcatraz, diğer adıyla The Rock yani Kaya, 1848'de İspanyollardan Amerikalıların eline geçtiğinde asıl kullanım amacı San Francisco'yu savunmaktı. Sonrasında çıkan iç savaşlarla bazı isyancılar buraya yerleştirilerek esir edilmeye başlandı. Fakat adanın hapishane olarak doruk noktası güçlendirilmesi ve yeni binalar eklenmesiyle yaklaşık 100 yıl sonra 1930'larda olacaktı. Tabii adanın popüler olmasını sağlayan en büyük etmenlerden biri içerisinde yatan mahkumlar olacaktı ki bu mahkumlardan bazıları Al Capone, Machine Gun Kelly gibi isimler olunca Alcatraz'ın misafirperverliği o yıllarda gitgide duyulmuş bir hale gelmişti.
Al Capone.
Pasifik'in soğuk ve dalgalı sularıyla çevrili dünyanın en yüksek güvenlikli hapishanelerinden birisiydi. Buna rağmen
Rane toplam kaç abonelik var? 1940 mı ne?
30'lardan 60'lara kadar pek de bir firar denemeleri olmuş fakat firar etmeyi deneyenlerin neredeyse hepsi yakalanmış ama yakalanmaktan kurtulanlar olsa bile onlar da bu körfezin soğuk sularında ya donarak ya da boğularak can vermişlerdi.
Çok zor lan buradan kaçmak. İmkansıza yakındır oğlum.
60'lara gelindiğinde az sonra bahsedeceğim 3 adam tüm bu geçmiş tecrübeleri yerle bir etmiş ve dünyada konuşulan en popüler kaçış denemelerinden birisini gerçekleştirmişlerdi.
Filmi olan adamlar bunlar mı? Bu hikaye mi filmi olan? Abi bilgi toplanın Çernobil 2011'de seyahate açılmış.
Önce size hikayemizin karakterlerini tanıtayım. Oldukça yüksek IQ'ya sahip olduğu bilinen, hatta yine IQ konusunda dünyanın %2'lik kısmında yer aldığı söylenen başrolümüz Frank Morris, banka soygunu gibi hırsızlık suçlarından hüküm giyip çeşitli hapishanelerde defalarca kaçma girişiminde bulununca Ocak 1960'da yolu daha önce kimsenin kaçmayı başaramadığı Alcatraz'a düşmüştü.
Frank Morris. Hep 3 adam amına koyayım.
Frank 11 yaşındayken ailesi tarafından terk edilmiş, ardından 13 yaşında işlediği suçlardan ötürü cezaevinin kapılarını aralamıştı. Deneyimli bir hırsız oluşunun yanında silahlı soygunlar, yasaklı
Ha. Altın çocuk. Altın çocuk mu diyorlardı bunlara? Adanalılar öyle diyordu değil mi? 01.
madde ticaretlerinden de defaatle ıslah evine ve hapise girip çıkmıştı. Son durağı olan Alcatraz'da 10 yıl hüküm giydiği banka soygunu suçundan yatıyordu.
Banka soymuş.
Frank'in ekip arkadaşları John ve Clarence Anglin kardeşler tarım işçiliği yapan bir aileden geliyorlardı.
Ha bunlar da IQ'su düşük mü? Ama güçlü. Değil mi? Bunlar da ki tam böyle bir ekip bence bu.
Ekip arkadaşları John ve Clarence Anglin kardeşler tarım işçiliği yapan bir aileden geliyorlardı. Onlar da henüz 14 yaşındayken ilk suçlarını işlemiş ve geçen yıllar ile banka soygunlarına başlamışlardı. En son Alabama'nın Columbia şehrindeki Saving Banks'i soymaya çalıştıkları sırada yakalanmışlar ve 35 yıl ceza almalarının ardından Atlanta cezaevinden biz bir arkadaşa bakıp geri gireceğiz diyerek defalarca denedikleri kaçma girişimlerinin ardından onlar da 1960 ve 61 yıllarında birer yıl arayla Alcatraz'a transfer edilmişlerdi.
Ha. <laughs>
Grubun son üyesi Alan West ise New Yorklu bir hırsızdı. O da Atlanta cezaevinde başlayan serüvenine gelene kadar 20'den fazla kez tutuklanmış ve uslanmak bir yana en son araba çalarken yakalanınca önce Atlanta cezaevine girmiş fakat diğerleri gibi birkaç hapishane gezerek her birinden kaçmaya yeltenince
Her yerden kaçmaya çalışıyor. Problemli tipler yani.
onun da nihai sonu 1957 yılında Alcatraz olmuştu. İşte bu üyelerinin her biri 30'lu yaşlarda olan ve şans ya hücreleri de yan yana gelen dörtlü anladığınız
Hani hep 3 kişiydi, 4 kişi olmuş işte.
üzere ömürlerini suça ve sonrasında tıkıldıkları hapishanelerden kaçışa adamış insanlardı. Bu kadar kaçma girişiminde bulunmuş eski ahbap olan dört adam aynı anda aynı hapishanede buluşunca nihai amaçları okey oynamak değil, kaçılamaz olduğu söylenen dünyaca ünlü Alcatraz'dan bir şekilde sıvışmak olmuştu.
Aleykümselam. <laughs> Yani adamların zaten ömrü hapishaneden kaçmakla geçmiş. Kaçılamaz denilen böyle çok güvenlikli bir yere geçince demişler ki lan biz buradan da kaçarız amına.
1961 yılında Frank'in liderliğinde bir kaçış planı düşünen ekip, boş ve müsait oldukları her an hapishanenin her yerinde adeta bir arge çalışması yaparak 6 ay boyunca bulabildikleri işe yaraması muhtemel her şeyi toplamaya başladılar. Yemekhaneden kaşık çatal, atölyelerde kırılmış kullanılmayan testereler, hatta sonralarda kendi icatları olan ve bozuk bir elektrik süpürgesinden yaptıkları matkaba bile sahiplerdi.
Allah Allah.
Yani duvarı delebilecekleri her şey onlar için kullanılabilir birer ekipmandı.
Delilere bak la. Demek ki o süpürgenin motorundan falan bir sistem yapıyor falan. Allah Allah.
Ekip kendi yaptıkları aletlerle hücrelerinde bulunan lavaboların altındaki havalandırma deliklerini genişletmeye başladılar. Öyle sistematik çalışıyorlardı ki hapishanenin günlük müzik saatinde buldukları bir akordiyonu çalarak zaten gürültülü olan ortamda daha da gürültü yaratıyor ve sırayla
Prison Break buradan bir şeyler çalmış gibi ha. Michael Scofield.
el yapımı matkaplarının sayesinde havalandırma deliklerini büyütme işini hızlandırıyorlardı. Çalışma bitince de duvardaki deliği bir şekilde gizleyerek bir sonraki çalışma saatlerine kadar hiçbir şey yokmuş gibi uslu uslu takılıyorlardı. Geçen zamanla birlikte 4 hücredeki delikte geçilebilecek kadar büyüdüğünde ekip hücre duvarlarının arkasında bulunan boruların geçtiği atıl koridora ulaşmışlardı.
Bak.
Bu koridorlarda borulardan hücre bloklarının en üstündeki boş kata tırmandılar ve kendilerine adına atölye diyebileceğimiz bir çalışma alanı oluşturdular.
Ha, bir de kaçmıyorlar. Bir atölye oluşturuyorlar, orada çalışmalara başlıyorlar. Ben bunun filmini kesin izleyeceğim.
Bu atölyede kaçışta kullanacakları el yapımı şişme botlarını yapmaya başlayacaklardı.
Allah Allah. Deli o.
Filmlerde gördüklerimizin aksine Alcatraz mahkumlarının tamamı bu kaçış planından haberdardı ve öyle bir ortam oluşmuştu ki diğer mahkumlar neler olacağını ve ekibin kaçıp kaçamayacağını görmek adına onlara malzeme tedariği kısmında yardım etmeye
<laughs> Olaya bak lan, tüm hapishane el birliğiyle adamların kaçıp kaçamayacağını deniyorlar. Onlar diyor ki abi salaklar kaçamaz. Götürek şunlara yardım edek de bakalım nasıl ölecekler, yapabilecekler mi falan.
Ekip yukarıdaki atölyelerinde çalışıp kaçış ekipmanlarını hazırladığı sıralarda yataklarında olmadıkları anlaşılmasın diye tuvalet kağıdı, sabun, diş macunu ve çıkan moloz tozlarını kullanarak kendilerinin heykelvari bir mankenlerini yapmışlardı. Yani sadece kafa kısmı vardı.
Oğlum bu adamlar neymiş la? Bu ne oğlum? Bayağı adamlar büyük bir plan kurmuşlar lan. Çok akıllı demek ki harbiden o adam.
Hatta yaptıkları mankenlerin saçlarını da diğer mahkum olan cezaevinin berberinden tedarik ederek oldukça gerçekçi bir
Berberden de saç olan oluyorlar. <laughs>
görünüm elde etmiş ve geceleri rahat rahat çalışmalarına devam edebilmişlerdi. Diğer mahkumlardan gelen yardımlar sadece berberin verdiği saç ile sınırlı değildi. Aynı zamanda 50 taneden fazla yağmurluk bulabilmişlerdi ki bu yağmurlukları bir bota ve can yeleğine dönüştürmek için de yine cezaevinde buldukları Popular Mechanics dergisinin doğada hayatta kalma temalı bir sayısından yararlanmış, aynı zamanda orada gördükleri taktiklerle diğer ekipmanlarını da yapmışlardı. Yine
Oğlum bu adamların bu planı yapan o baş zeki çocuğu adam yani daha doğrusu. O adamı alsınlar bir kullansınlar bu zekayı. Bu ne lan?
buldukları başka bir dergiden de denizde rota bulmak, seyir tehlikeleri gibi bilgiler edinmişlerdi ki o kadar yoklukta ve 60'lı yıllarda bulabildikleri bu bilgiler onlar için altın değerindeydi. Yağmurluklardan yaptıkları bot ve can simitlerini dikkatlice dikmiş, mahkumlardan buldukları silikonları hücrenin arkasındaki koridorda bulunan sıcak su borularının ısısı yardımıyla eritip yapıştırmış, yaklaşık 1.80'e 4.20 boyutunda ilkel şişme botlarını hazırlamışlardı.
Eritip. Allah Allah.
Küreklerini de buldukları atık tahtalardan yapan ekip artık yola çıkacak konumdaydı.
Strike abone olmuş. Aytu hoş geldin. Murşit hoş geldin.
Son olarak atölyenin yanından çatıya, havalandırma bacasına tırmandılar ve geçebilecekleri büyüklükte olan bir pervanenin vidalarını sökerek tüm işlemleri tamamladılar. Tabi size kolayca anlattığım bu hazırlık serüveni 6 ay sürmüş ve birçok badire atlatılmıştı. Ama
6 ay boyunca gardiyanlara mı yakalanmaya şey kalmıştır, ramak kalmıştır. Yok şikayet edecek mahkumu sıkıştırıp onu mu şişlemişlerdir. Neler neler olmuştur ama burada çok büyük yüksek derece suçlar olduğu için şikayet eden kişi çok azdır bence. Birdir ikidir. Onlar da şişlemişlerdir.
sonuçta her şey hazırdı ve gitme vakti gelmişti. 11 Haziran 1962 gecesi ekip planının son aşamasını uygulamaya koyuldu. İmkansızlıklarla yaptıkları manken kafalarını yataklarına yerleştirdiler ve yorganın altta kalan kısmına yastıkları koyarak mankeni tam bir insan görünümüne ulaştırıp havalandırma kanalında açtıkları delikten arka koridora geçtiler. Fakat burada üyelerden birisinin büyük bir sorunu vardı ki Alan birkaç gün önce hava kanalında açtığı deliğin çok büyük ve belli olduğunu fark ederek çimentoyla biraz daha şekil verip deliği görünmez bir hale getirmişti. Fakat kaçışın yapılacağı gece
Sığmadı deme amınım.
Deliğin önündeki mazgalı kaldırdığında büyük bir şok ile karşılaşmıştı. Deliğin şeklini çimentoyla vermiş olduğu için çimento geçen birkaç günün ardından kurumuş ve Alan'ın geçebileceği genişlik ortadan kalkmıştı.
Akmış mı, ne olmuş? Hayda.
Fakat diğerleri artık çıkmıştı ve Alan'ı bekleyebilecek durumda değillerdi. Alan diğerleri koridordan çatıdaki pervaneye tırmanırken delikten geçmeye, yakalanmadan o deliği genişletmeye çalıştıysa da başaramadı.
Aa!
Ekibin diğer üyeleri zaten söktükleri pervane vidalarından
Bu o yüzden ağlıyor mu burada? <laughs> Düşünsene. Adam 6 ay 7 ay uğraşıyor ve bir eşeklikten dolayı gidemiyor.
sonra çatıya çıktıklarında Alan artık kaçışının kendi hatasından ötürü bir hayal olduğunu fark ederek geri yatağına dönüp yattı.
Ah siktir la.
Bu sırada ekip aletleri ve botlarıyla çıktıkları çatıdan bir mutfak borusuna tutunarak 15 metre aşağı kaydı. Sonrasında önlerinde bulunan 2 adet 3.7 metrelik dikenli tellerin bulunduğu çitten botlarını delmeden geçmeyi başardılar. Adanın kuzeydoğu kıyı şeridine gidip cezaevi kulelerinin ve projektörlerinin kör noktası olan bu alana gelerek az önce bahsettiğim geçmişte sesi gizlemek için kullandıkları akordiyonu bu sefer onun yaylanma kuvvetinin sayesinde botu şişirmek için kullandılar.
Bunlar tam süper zeka amına koyayım. Her türlü şeyi ya kullanabilecekleri en ince detayına kadar kullanmışlar.
Plan tam istedikleri gibi işliyordu fakat mahkumlar asıl sorunun bu duvarları ve çitleri aşmak değil, Pasifik'in serin sularını canlı geçebilmek olduğunu biliyorlardı. Neyse ki botlarını şişirebildiler ve müfettişlerin tahminlerine göre saat akşam 10 civarında suya açılarak Angel Adası'na doğru yola çıktılar. Frank, John ve Clarence kimsenin kaçamayacağı düşünülen ünlü Alcatraz hapishanesinden yaptıkları ilkel bot ve kusursuz plan ile kaçmayı başardılar. Geriye sadece serin sularda hayatta kalmak ve asla yakalanmamak kalmıştı ki o günden sonra bir daha en azından resmi olarak hiç görülmediler.
Aa, öldüler mi, kaldılar mı? Ölmüş olabilirler ha.
Yaptıkları başarılı mankenler sayesinde ekibin yokluğu
Helal olsun amına koyayım. Ne diyeyim? Ne diyeceksin oğlum zaten buna? <laughs> Ölmüşler mi acaba lan?
sabaha kadar fark edilmemişti. Sabah olduğunda gardiyan seslerine yanıt vermeyen mankenlerden, yani mahkum olduğunu düşündüğü şeylerden birisinin başına vurup yere düşürüp kırana kadar bu üçlünün yataklarında yattığını sanıyordu. Ama öyle olmadığını fark ettiğinde hemen alarmlar çaldı ve geniş çaplı aramalar başlatıldı. 10 gün boyunca havada, denizde ve karada yapılan kapsamlı çalışmalarda bu üçlünün izine rastlanılamadı.
Allah Allah.
Kaçıştan 3 gün sonra 14 Haziran'da sahil güvenlik ekipleri Angel Adası'nın güney kıyısında yaklaşık 180 metre açıkta yüzen bir kürek buldu. Aynı gün yerel balıkçılardan birisi içerisinde Anglin kardeşlerin akrabalarının ve arkadaşlarının isimlerinin, adreslerinin ve fotoğraflarının bulunduğu poşete sarılmış bir cüzdan buldu. Geçen
Bence bunlar gitmiş. Kimse de bulamamış.
Günlerle Golden Gate Köprüsü'ne yakın bir mesafede ekibin botuna ait olduğu düşünülen yağmurluk parçaları bulundu. Ve son olarak yine o günlerde Haziran ayı içerisinde Alcatraz'ın 45-50 metre açıklarında sönmüş el yapımı bir can yeleği bulundu ki günümüze kadar adamlarla alakalı bulunabilenler sadece bunlardı. Ama onun aksine ne bir bedene ne de başka bir somut ipucuna rastlanılamamıştı.
Bence ölmüşlerdir ya. Ölmüşler gibi göstermeyi bile akıl etmiyor. Vallahi bunlardan her şeyi beklerim. Her şeyi beklerim.
Öyle ki FBI ve Alcatraz yönetimi adamların öldüğüne dair hiçbir kanıt bulamamalarına rağmen hem imajlarını zedelememek hem de soğuk Pasifik sularından şişme bir bot ile kaçmanın imkansız olduğunu düşünerek ekibin boğulduğunu belirten bir açıklama yapmıştı. Fakat bu inandırıcı bir açıklama değildi ki ünlü Alcatraz hapishanesi bu kaçıştan bir yıl sonra çok masraflı olduğu gerekçesiyle kapatılacaktı. Kendi hatasından ötürü kaçmaya başaramayan Allen, FBI ile cezasının artmaması karşılığında tüm planı anlatacağı bir muhbirlik anlaşması imzaladı.
Ha.
Planın size anlattığım kısmı dışında ekibin devam eden süreçteki amacı, karaya çıktıktan sonra bir araba çalarak kaçmaya devam etmekti. Ki olaydan biraz sonra Angel Adası'nda içinde 3 erkeğin olduğu çalıntı bir araç ihbarı gelmişti.
Ne diyorsun la sen?
Fakat o araç hiçbir zaman bulunamadı ve FBI bu ihbarı dosyasına asla eklemedi.
Allah Allah. Lan. Bana ne oldu? Hah.
FBI'ye yöneltilen sorulara karşı kurum ısrarla mahkumların öldüğünü söylese de hemen o yılın 1962'nin Noel'inde Anglin ailesinin çeşitli üyeleri isimsiz kartpostallar almıştı. Bir sonraki yıl Noel'de kardeşlerin annesi posta kutusunda üzerinde John ve Clarence'den annemize Mutlu Noeller yazan bir kartpostal bulmuştu ki bu her şeyi daha da netleştiriyordu
Allah Allah. Ne yaptılar acaba oğlum? Bu adamların hayat hikayesini dinlemek lazım. Oradan sonra ne yaptılar?
sanırım. Yıllar içerisinde aile bireyleri sürekli bazen isimli bazen isimsiz kartpostallar aldılar.
Ya da acaba halktan birileri de gönderiyor olabilir mi bunları?
Tabii asıl deha Frank'in ailesi olmadığı için ona ne olduğu tamamen bir sır olarak kalmıştı. Ya da 2013'e kadar öyle sanılacaktı. Ama dediğim gibi Anglin kardeşlerin annesi 1973'te ölene dek her Noel'de Anneler Günü'nde isimsiz çiçekler ve kartlar almıştı. Hatta 1973 yılında anne öldüğünde aile bireylerinin bahsine göre cenazeye kimsenin tanımadığı ağır makyajlı bir kadın için haddinden fazla iri ve uzun iki kadın katılmış, bir süre bekleyip gitmişlerdi.
Allah Allah. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Koskoca FBI, FBI. O adamlar da o cenazeye gelmez mi? Bu üfürme amına, buna inanmayın.
Sizce yani koskoca dedektiflik bürosu falan bu cenazeye gitmez mi oğlum?
Bu olaydan yıllar sonra 1989'da bu sefer ailenin babası öldüğünde cenazeye yine kimsenin tanımadığı sakallı ve gözlüklü iki kişi katılmış, cenazenin önünde 5 dakika bekleyip ağlayarak gitmişlerdi. İşte adamların ölmediğine dair bu tarz kuvvetli kanıtlar ortaya çıksa da FBI hiçbir zaman sözünden geri dönmemişti.
Yalan bu ya.
Ne bu üç adamı bulabildiler ne de onlara dair bir kanıt. Sadece gelen kartpostallar ve cenazelere katılan gizemli iki kişi vardı. Zaten bu gizemlerle dolu dosya 1979 yılında FBI tarafından kapatılıp polis teşkilatına verilmiş ve mahkumlar ölü olarak geçse de aramaları yıllar boyunca devam etmişti.
Nasıl plan yapmışlar la?
Anglin kardeşlerin hapiste olmayan üyesi Robert Anglin 2010 yılında ölüm döşeğindeyken 1963'ten yaklaşık 1990'lara kadar kaçak kardeşleriyle iletişim halinde olduğunu itiraf etti.
İtiraf ediyor bir de. İtiraf ediyor oğlum, ölmemişler.
1990'lara kadar kaçak kardeşleriyle iletişim halinde olduğunu itiraf etti. 2018 yılında çok ilginç bir şekilde bu kaçakların dosyasında bir gerçek daha ortaya çıktı. FBI 2013 yılında San Francisco Polis Departmanı'na John Anglin tarafından yazılmış bir mektup alındığını doğruladı. Mektupta adım John Anglin. Haziran 1962'de kardeşim Clarence ve Frank Morris ile birlikte siz ne kadar inanmasanız da Alcatraz'dan kaçtık. Bu çok zor olmuştu ama başardık.
Buna güvenmem ya.
Grubumuzdan Frank 2008 yılında Mısır'ın İskenderiye şehrinde öldü ve başka bir isimle gömüldü. Kardeşim Clarence ise 3 yıl önce kanserden vefat etti. 83 yaşındayım ve kardeşim gibi ben de kanserim. Durumum kötü. Tedavi masraflarımı üstlenirseniz gelip teslim olmak ve her şeyi anlatmak istiyorum. Televizyonda tedavimi karşılayacağınıza dair söz verin yeterli yazıyordu. Fakat FBI bu mektubun geldiğini olay açığa çıktıktan 5 yıl sonra 2018 yılında doğrulasa da televizyonda bu tarz bir sözü asla vermemiş ve
Keşke verselermiş ya.
bir çağrıda bulunmamıştı. İşte günümüzde müze olarak hizmet veren Alcatraz hapishanesinden kaçmayı başarabilen efsaneleşmiş 3 adamın hikayesi bu şekildeydi.
Şimdi bu hapishaneye mesela müze olarak gidebiliyor musun? O kaçtıkları yerleri falan gösteriyorlar mı? Yoksa hapishane olarak mı hani? O kaçtıkları yerleri göstermiyorlardır muhtemelen.
Acaba mahkumlar kaçışlarından sonra neler yapmıştı? Orası gerçekten merak konusu.
Harbi çok merak edici.
Ama benden bu haftalık bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu
Bu arada Bentropi çok güzel anlatıyormuş. Helal olsun. Mükemmel anlatıyor bu adam. Şeyi çok iyi. Bizim chatte de onun nickini çalan biri vardı değil mi? User Bentropi. Nerede o?
Nerede o? Çıksın ortaya. Buraya da gitmek istiyorum. Şımarık veletler gibi nereyi görse buraya gideceğim, buraya gideceğim. <laughs> Bura nerede? Nasıl gidiliyor buraya? Alo Ruhi. <laughs> Alcatraz'da mahkumların kaçmadan önce yatağa koydukları maketler bile duruyor kanka. Harbi mi lan? Ya Çernobil'i Ruhi'nin kanala yaptık, bunu benim kanala yapacağız o zaman. <laughs> Abi seni seviyorum. Bugün oyun var mı? Kardeşim kusacaktım. Vallahi şu an videolara bakıyoruz. Yani gireceğimiz zaman gireriz ya. Keyfimize göre. Olabilir, olmayabilir. Kaç gündür? 4 yayındır, 5 yayındır oyun yayını yapmıyoruz mu oğlum? 3-4 yayındır. Birazcık da video izleyelim. Ha hepsi Amerikanya vizesi. Harbi ya abi, Amerikanya lazım. Saydım. Halledeceğim. Pazartesi günü haber gelecek. Abi.